Arkadaşlar HOOBA T V'den hepinize merhabalar. Bugün para kazanma yarışması yapıyorum. Para kazanmak isteyen var mı dedim, oradaki kardeşim bekliyor, seni böyle alalım. Kardeşim, yakışıklı bir kardeşim geliyor. Şimdi hoş geldin kardeşim. İsmini öğrenebilir miyim? Tunahan. Tunahan, çok güzel bir isim varmış. Tunahan, biliyorsun mevzuyu. Kartı seçeceksin, ne çıkarsa ne altına yazıyor zaten. Geçmiş olsun diyorum. Çok acımasız şeyler var içinde. Evet. Yani öyle bilmiyorum. Şunu sana seç şuradan bir tane.
Hepsini yersen bir tane
Bir tanesini seçmek, seç yani, bilmiyorum, çek oradan. Ne geldi hop. Evet abi, bu yumurtanın kerameti bitmedi bugün yumurta. Burada gerçekten başka görevler de var ama sana yumurta geldi.
Tamam.
Çiğ yumurtayı yiyeceksin abi.
Ben biliyorum zaten.
Aa, biliyorum zaten sporcu bir tipi var zaten sende abi. Parasını söylemiyorum. Evet, yok böyle yemeyeceksin, ağzına artık biliyorsan çiğ yumurtayı götüreceksin abi.
on T L. on T L.
Hayır, kır, çiğ yumurtayı ye. Anahtar vereyim mi?
Abi biz de
Anahtar vereyim istersen. Abi çek orayı. Abi, anahtar vereyim sana istersen.
Bu? Ben de şimdi. Abi biz de yiyebilir miyiz?
Hayır.
Niye? Görev yapamıyoruz.
Abi afiyet olsun öncelikle. Kaldır kardeşim. Afiyet olsun.
Sorun yok.
<laughs> Kardeşim helal ediyorum size. Bunun sarısı kalmış. Şunun sarısını da bitirirsen ziyan olmasın. <laughs> Kardeşim afiyet olsun. Altında yazan miktar oydu. Sana bunu veriyorum. Kardeşim tebrik ediyorum seni. Alkış, alkış alalım arkadaşım bir tane. Gerçekten tebrik ediyorum. Evet. Çok